Bunun adı tohum, küçücük, minicik ama büyüyecek. Uzun ve yüksek,
Tıpkı sen, tıpkı ben gibi. Biz de büyüyeceğiz bir gün elbette. Ben bir tohumum, çok küçük ve mutluyum, biliyorsunuz ki. Ben daha bebeğim ve bir şey büyüdüğünde elbette ki değişir. Ama bir şekilde hep aynı kalır. Tohum gibiyiz, çok güçlü ve gerçek. Büyüdükçe fark yaratmak için yeni şeyler öğreniriz ve güzellikler ekeriz. Oley!